Bir efsane, efsane.
Tamam.
Bir efsane, efsane. Senle beraber ol.
Oyuna davet et. Ettim. PP'ye bak.
<laughs> Evet,
Bir dakika, oyun donuyor. Heh.
başlat bakalım.
Sen bu oyunda ne yaptığımızı biliyor musun? Biz giriyoruz ha şimdi.
Hayır. <laughs> Hiçbir fikrim yok.
Oğlum nasıl hiçbir fikrin yok?
Abi, ha, buraya. Tamam.
Simbol. Ne yaptın oğlum? Ölüyoruz.
Şimdi sende ne var?
Abi bende bilmiyorum, bende şey var. Oğlum nasıl şekiller bunlar? Sol altımda bir tane mızrak var böyle iki uclu. Aşağıda ananı avradını öldü.
Ha, bak
K K K. Üçgen o içinde çizgi var. İçinde çizgi var. Şeye basacağım.
böyle ne?
Bak yıldız var değil mi?
Tamam.
Çevresinde de gökkuşağı ama yandan.
Bu herhalde. Tamam sen de böyle
Heh aynen helal lan. Heh.
çarpı işareti direkt. Üstünde ay var, yıldız var, aylar var iki tane.
Ha okey bu.
Tamam. Neye basacağım?
Neye şeye basacaksın abi.
Bir dakika zaten bir tane tek kaldı. Değil mi karşıdaki?
Tamam.
Üçge A, A yazana bas.
Yo bende iki tane var.
A yazana bas.
Hayır ben değil. Sen ben ama sende değil mi önce? Ha tamam.
Ben de buna basacağım. Tamam.
Heh.
Dört tane yuvarlak.
Dört tane yuvarlak.
Söyle.
Şey. İki tane çizgi içlerinde yuvarlak var. Bas. Oğlum tövbe bismillah bir şey çıktı karşıma. Bu ne amına koyayım?
Ne oldu lan? <laughs>
Bilmiyorum.
DNA.
Aşağı doğru ok DNA.
Aşağı doğru ok mu? Tamam.
Aha, aşağı doğru.
Parlamaya bas.
Tamam.
Dört tane ya yonca yaprağı gibi ortada kare yan kare var.
Yonca yaprağı gibi mi?
Hı.
Bu. Benimkini söyleyeyim. Sol alta bakan A. Sol alta bakan A. Hı.
Türkiye'nin bayrağı gibi.
Ters ama. Benimki de göz. Böyle Mısır P.
Tamam. Söyle.
Oğlum bu ne? Çok hızlı geliyorlar ama.
Ne?
Abi tarak resmi. Böyle ha.
Abi kare böyle sanki kamera fotoğraf çekiyor onun gibi.
İnşallah budur. Ha tamam. Ne oldu lan? Hı.
Bilmiyorum. Hı hı.
Benimkini söyleyeyim mi?
Söyle söyle çok söyle.
Bir tane çizgi yuvarlak içi boş, yuvarlak içi dolu, yuvarlak içi boş, yuvarlak içi dolu var. Bir tane çizgi. Helal.
Böyle insana benziyor yandan.
E, kadın kadın işareti.
Yuvarlak sol üstünde yuvarlak bir şey var. Ne işareti?
Kadın.
Kadın. Ha. O kadın işareti değil de neyse.
Ok işareti, bir daha ok işareti. Yani normal insan kafası yok. Öyle düşün.
Ha. Şey düşün. Hasır sepetleri olur ya böyle. Kareli bir sürü şey içi. Heh. Tamam, bir çizgi sağında yuvarlak geliyor.
A harfi. A harfi. A harfi. Yıldız.
Yıldız. Benimki de şey ay değil, içinde garip E harfleri değil. Amına sokacağım reklamının. Tarak.
Benimki de yuvarlak içinde bir tane daha yuvarlak, içinde bir tane daha yuvarlak, içinde bir tane daha yuvarlak.
Bu. Tamam.
E, yuvarlak üstüne çizgi var.
Benimki de yuvarlak, ortasında çizgi var bu. Tamam. Benimki de şey kare düşün, çapraz içinde yuvarlak üçgen var. Helal.
E, seninki ne, çabuk söyle.
Seninki şey şeftaliye benziyor, elmaya benziyor böyle.
Tam kertenkele saat ve
Hı. Kertenkele mi şu an?
değil. Kertenkele değil. Saat değil. Böyle sayfaya benzeyen değil diğeri.
Hı. Tamam bu. Kertenkele seninki.
Saat seninki.
Tamam. Helal. Kral.
Koyduk.
Ne oldu? Kodumun canavarı. Nerede lan o it? Hı. Şimdi benim sağ aşağı sağ
Sağda bom. Oha, aşağı gittim.
aşağı olacak. Sağ.
Tamam. Sağ mı?
Gitmeden de söyle. Bir daha sağ. Bir aşağı aşağı. Yukarı yukarı sol sol yukarı.
Tamam, ben gittiğim yeri hatırlıyorum. Sıkıntı yok.
Heh, tamam okey. Şimdi sağ amına aşağı
Sağ. Aşağıda bomba var. Sağa gideceğim bir daha.
o zaman sağ aşağı aşağı.
Aşağı. Zaten aşağı bundan sonra gidemem.
Bu kolay.
Şimdi
Aşağı temiz.
aşağı aşağı.
En alta kadar inebilirsin bende.
Tamam.
Şimdi full sağ. Tamam. Demek şurada bomba varmış.
Aynen, bomba var orada.
Hmm. Helal.
Son anda bildik bu arada.
Evet, duydum sesi, kapı açılıyordu.
Aynen, kapı açıldı. Yuvarlak üstünde yarım yuvarlak var.
Yuvarlak. Üstünde yarım yuvarlak var mı? Üstünde de belki solundadır. Olabilir mi?
Olur olur, fark etmez.
Üçgen içinde çizgiler var. Sol üstte bakıyor.
Üçgen içinde çizgiler var. Sol üstte bakıyor. Üçgen içinde çizgiler var. Sol üstte bakıyor. O ne lan?
A harfini düşün ama bir sürü çizgisi var böyle. Heh.
Tamam. Ok işareti bir çizgiyi gösteriyor.
Ok işareti, yukarı ok işareti çizgi var değil mi?
Aynen.
Seninki de böceğe benziyor. Gözleri var.
Böceğe benziyor.
Sol üstte bakıyor.
Göz şu da herhalde. Bir dakika.
Geldi. Oha bu ne?
Göz.
Sen bildiğin göz, bildiğin göz, bildiğin göz, bildiğin göz, bildiğin inşallah bilirsin.
Bildiğin göz. Bildiğin göz.
Değil.
Abi seninki ne biliyor musun? DNA tüpü gibi düşün. Şey kum saati, kum saati, kum saati.
DNA tüpü mü?
Heh,
Seninki de yuvarlak, ortasında çizgi var ama yan var. Dikkat et.
bu. Allah.
Yan var dedim senin.
E, <laughs>
Bazı yollarını kapat mümkün olduğunca.
Tarak.
Böyle kurdele gibi ucunda da yıldız var.
Kurdele gibi. Allah oğlum çok hızlı geldi bu sefer ama bak.
Elma ortasında yuvarlak var. Boş, ortası boş.
Kenarında üçgensi şeyler de mi var?
Aynen.
Bu. Seninki de şey sol üstte bakan bir ok düşün. İçinde iki tane hilal var.
Şimdi bakalım içinde iki tane hilal var. Bu mu acaba?
Yuvarlak çizgi var yani. Tam yuvarlak olamamış ha. Seninki söyleyeyim mi? Yuvarlak ortasında çizgi.
Kelebek. Yuvarlak ortasında çizgi. Yuvarlak seninki.
Benimki yuvarlak mı? Hangi yuvarlak? Aynen.
Böyle kare gibi ya, kül tabağına benziyor.
Nasıl ya?
Bildiğin kül tabağı.
Ha, tamam. Seninki de elma dilimi düşün ama aşağı bakıyor. Üstünde ok var. Bir tane de sola yan ok var. Aynen.
Bu söyle.
Sendeki şey. Sende sağ altta kelebek mi var? Sağ üstte.
Kelebeğe mi basayım?
Yok basma. Kelebek var mı sağda?
Evet var.
Onun üsttekine bas. Üsttekine bas.
Üstünde boş hiçbir şey yok.
Yok. Geldi bu arada. Sesini duydum.
Kapattım. Sen de.
Heh. Abi şey ya yuvarlak var. Ok işaret. Ben bunu nasıl söyleyeyim?
Bunu mu diyorsun lan?
Yok ya o da
Abi böyle bir sürü üçgen var.
bu. Seninki de şey elma dilimi. Ya da şeftali domates. Seninki ne biliyor musun?
Bildiğin göz. Bildiğin göz.
Çıktı bu arada bu sefer var mı?
Tamam.
Seninki de şey telefonlarda şey tuşu olur ya böyle yıldız tuşu.
Aha,
Yanında S harfimsi bir şey var onun hemen solunda.
tamam. Tarak.
Aynen.
Tarak.
Yuvarlak içinde bir yuvarlak.
Yuvarlak içinde bir yuvarlak.
Aynen.
Böyle pil gibi iki tane üst üste.
Ne gibi? Pil gibi mi?
Ha, pil gibi. 5 1, 2, 3, 4, 5 tane kare var içinde bir şeyin içinde.
Pil gibi.
5 tane kare var.
Bu. Tamam. Seninki de şey F harfi düşün çizgisi yok. Yanında bir çizgi daha var F harfi.
F harfi düşün. Çizgisi yok. Tamam.
Tamam. E, yuvarlak ve üçgen, yuvarlak ve üçgen, yuvarlak.
Yuvarlak ve üçgen.
Bu inşallah beyin gidiyor.
Üst üsteydi. Ama sürekli bakıyordum.
Abi damage işareti, damage işaretini nasıl anlatayım sana?
Kemik.
Az önceki üçgen, heh, aynen o. Bunlara isim katsak buluruz ha.
Şey. Kemiğe benziyor.
Neye benziyor? Kemiğe.
Yemek yersin kemiği kalır. Başka öyle bir şey yok çünkü.
Kemiğe kalır. Bu.
Heh.
Ha.
Abi nişanga.
Seninki de ne? Heh.
Oyun dondu lan.
Şengah mı? Bu mu lan?
Oyunum dondu.
Nasıl? Aa benim de lan patladı oyun.
Oyun çöktü.
Alt F4 çekiyorum.
Çök.
Çekemiyorum.
Virüsmüş değil mi?
<laughs> Yanıt vermiyorum. Abi hilal bir tane hilal var, sola bakıyor, yıldız falan yok.
Nişangah.
Az önceki mi?
Aha, nişangah.
O yok oğlum az önceki.
Abi silah az önceki gibi değil. Ama silah sıktığında nişangah olur ya, onun gibi.
Kenarında yuvarlakları var mı?
Aynen aynen aynen.
Tamam. Seninki de şey, bir tane kare düşün.
Hı hı.
İçinde bir kare daha var ama tam karemsi değil böyle. Hani kareye benziyor o.
Seninki çiçek. Çiçek. Tam çiçek değil ama çiçek işte.
Hangi üçgenli mi? Bu. Tamam.
Elma dilimi seninki. Seninki ne?
Elma dilimi mi? Ha bu. İçinde bir şey yok. Aynen.
Hı hı.
Seninki de şey yaprak düşün. Sola bakıyor. Kenarında da böyle ya aynen o.
Tekerlek yıldız.
Tekerlek yıldız. Seninki de şey abi. E harfi düşün. Sol alta bakıyor. Yılan oyundaki kuyruğu gibi bir şey var. Yuvarlak.
İçinde S harfi olan tükürük.
İçinde ne ne ne? Tükürük. Ha tamam okey. Tamam seninki de yuvarlak.
Yuvarlak.
İçinde kare var. Kenarında da dört tane yuvarlak var. Aynen.
Merdiven.
Merdiven. Hangisi merdiven? Tek merdiven değil mi? Tamam.
Hı hı.
Seninki de kar taneleri düşün. Aynen.
Abi sayfa gibi.
Bu. Seninki de şey ok işareti yukarı aşağı bakıyor. Çapraz işaret çarpı var. Öyle bir de iki tane çizgi yuvarlak var sol üst sağ
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
altta. Evet.
Abi ne dediğini anlamadım ki yani. Ne dedin sen?
Yuvarlak ortasından çizgi geçiyor ama çapraz çizgi.
Dur. O da şey böyle kare ama içleri boş. Hani kare ortasında iki tane çizgi var. Karenin bazı yerlerinde de boşluk var.
Bu. Ha. Güneş düşün ama yıldızlı olan güneş. İçi yıldızlı ve yuvarlak.
Benimki de böyle tam daire değil, ucu bırakılmış biraz. İçinde üç tane çizgi var.
Üç tane çizgi var.
Aynen.
Daire. Oğlum
Daire gibi tam daire değil. Bazı bir yeri kopmuş. Ya gitar çalırsın ya.
hangisi lan? Ha bu bu. Tamam tamam tamam. S harfi.
Daire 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 seninki.
Daire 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 daire. Seninki de S harfi. Seninki de kare içinde kare kare var.
Ee, budur. Seninki de şey böyle çiçek gibi ortasında siyah nokta, üstünde yuvarlak.
Öyle kamera var.
Yanında da bir sürü damla var.
Tamam. Kamera. Güneş çok var bu arada. Güneş derken detay var.
Abi göz göz göze benziyor.
Göz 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 göz. Şu tek bu var. Tamam. Seninki de şey em, Çizgi ama böyle o çizgiden değil. Dur bak. Ha, helal lan.
Üçgen, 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 üçgen.
Üçgen, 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 üçgen geldi amına.
Oğlum ne ara geldin?
Oğlum bir dur ya, nefes alayım.
Ee ya.
Çok da heh.
Kadın
Yuvarlak ortasında küçük yuvarlak ve hilal resmi var sağında. Aynen.
şey kadın simgesine benziyor.
Kadın simgesine sol alta bakan, tamam. Seninki kare içi var. Yuvarlak sol üstünde sağında falan da yuvarlak var. Aynen.
Seninki de cetvele benziyor. Uzun değil ha.
Cetvele ben
Diğer küçük cetvelimiz vardı yani.
şalabını değil.
Ya, ya cetvel satın alırdık, yanında gelirdi ya.
Ay pergel olan.
Abi S harfi ortasında da bir tane büyüteç gibi bir şey var. <laughs> Tarif etsem.
Büyüteç gibi. Bu mu lan? Ha buymuş, tamam. Seninki de böyle yuvarlak ortasında artımsı bir yuvarlağımsı bir şey. Kenarlarında da yuvarlak çiçeğe benziyor. Çiçeğe benziyor.
Bu herhalde.
Değil.
Abi W harfi çizgi. W'ye benziyor. Tam W değil.
Tamam.
Hah.
Seninki de şey abi. Artı resminde kare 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 öyle bir şey var. Nasıl diyeyim?
Bu ne diyorsun lan? Bu mu?
Ben bunu demiştim. Ha aynen o. Söyle.
Kelebek.
Kelebek mi? Hangi kelebek ama bu mu ha? Seninki de iki tane yuvarlak düşün, değil mi? Sol üstte bakıyorlar ve çizgileri var böyle.
Hı hı.
Ha?
Şey yapsana. Kameraya girsene. Benimki de
Allah oğlum kameraya gir dedin daha basmadan geldi lan o. Abi kare ve içinde bir sürü kare var.
kelebek.
Tamam kelebek. Aynen.
S harfi tükürük.
Ortasında yuvarlak kar tanesine benziyor. Helal.
Abi bu kalemine benziyor. Kuyruğu gibi bir şey. Yani bu kalemun değil de.
Tamam seninki de şey o demiştin ya bilmiyorum ne sembolüne benziyor yuvarlak bir şey var. Sağ alta bakıyor. Üçgenimsi. Ha helal.
E,
Güneş ortasında yuvarlak var.
beş tane daire var, ortasında kare var.
Kare çapraz kare. Tamam bu.
Daire çarpı çizmişler üstüne.
Tamam seninki de şey sağ üstte bakan bir tane insan düşün ama kafası yok. Aynen.
E, sayfa, sayfa.
Sayfa seninki de şey hashtag o şey işareti yıldız işareti yıldız işareti. Aynen.
E,
Daire daire daire.
ok ve kıza benzeyen değil diğeri.
Aşağı mı bakıyor?
Ok ve kıza benzeyen değil diğeri.
Aşağı mı bakıyor?
Ok ve kıza benzeyen değil.
Artı mı?
Evet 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 attın.
Abi ay artı deseydin. Neyse tamam. W ortasında T harfi var. Aynen.
Seninki de kar tanesi gibi.
Kar tanesi gibi mi?
Hı hı.
Hangisi o amına?
Şey mi diyorum lan?
Ortasında boşluk var. Hepsinin de kapısı dolu.
Bu mu? Ha, tamam. Seninki de kare. Ortasının içinde böyle. Ha, aynen o.
Seninki de kare. Başka kare yok. Kare tıkla.
Tamam. Seninki de yuvarlak içinde kare yuvarlak yuvarlak yuvarlak. Tamam.
Seninki de böyle daireleri var. Böyle yamuk yumuk bir şekil.
Bu. Tamam.
İçin, aynen.
Horoz seninki, kameraya bakıyorum.
İki tane böyle çizgi iç içe girmiş. Ucunda çarpı yapmış.
Bir tane çizgi mi?
Aha. Tam böyle dik giriyor, sonra birbirine giriyorlar.
Anlamadım.
İki tane çizgi yukarı giriyor ya da yana ya bir içine iç içe giriyorlar.
Bu mu lan? Değilmiş ya. Anlamadım abi onu. Doğru. Abi kelebek.
Dört tane kanca üstünde, yani dört tane kanca ama dikdörtgenin üstünde.
Dört tane kanca. Kancalar sağında mı kalıyor? Sağ ve solunda.
Hem sağ hem sol, evet.
Seninki de tarak.
Abi iki tane üçgen ortalarında şey var.
O,
Siyah nokta var.
tamam seninki de tarak ama gözü olmayan tarak.
Seninki böyle iki tane duvar düşün, aralarından o şey böyle zikzak S harfi gibi bir şey gidip geliyor.
Seninki bu. Tamam seninki de sağa bakan üçgen ve yanında artı var. Yani ok işareti, ok işareti iki tane.
Tamam.
Heh.
Seninki ortasın seninki de ortasında iki tane siyah nokta olan kare.
A harfi ortasında çizgi. Tamam. Bu. Tamam. Seninki de sağ tarafa bakan üçgen içinde bir tane daire var yuvarlak.
Gözlü tarak. Gözlü tarak, gözlü tarak, gözlü tarak.
Göz tutarak hemen çiçek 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 hangisi bu mu?
Çiçek.
Ah tamam.
Laleye benziyor ha.
Tamam seninki de şey kadın sembolüne benziyor demiştin yani ona benziyor. Tamam şemsiye.
Parlamayan tıkla, parlamayan tıkla.
Oh!
Oh be.
Helal lan.
Bu arada
Aa oğlum niye mutlu oldum bilmiyorum.
Müslüm.
Hı.
Sağ sol deme. Çünkü bizde aynı değil onlar.
Allah Allah.
Evet.
Mesela ben de sağa bakarken sen de bakmıyor mu?
Yok.